Bugün konumuz kopyala-yapıştır ticareti. Yani o harika fikirler nasıl oluyor da bir anda yok olup gidiyor? Hep birlikte bir fikrin nasıl doğduğunu, parladığını ve sonra da taklitçiler yüzünden nasıl söndüğünü inceleyeceğiz. Her şey, evet her şey o tek bir parlak fikirle, o küçük dükkanla başlıyor. Biliyorsunuz değil mi? Hani o zekice, basit ama tam da olması gereken zamanda ortaya çıkan o konsept. Bir anda herkesin diline düşüyor, gitmek için can attığı o tek yer oluveriyor. E peki madem fikir bu kadar iyiydi, ne oluyor da bir yıl sonra her köşe başı onun birer kopyasıyla dolup taşıyor ve sonra sanki hiç var olmamış gibi hepsi birden ortadan kayboluyor? İşte bu ilginç döngünün sırrını gelin beraber çözelim. Hadi başlıyoruz. Evet, hikayemizin başlangıcına gidelim. Her şey bir fikirle başlıyor. O ilk, o özgün kıvılcımla. Aslında başarının formülü bazen o kadar da karmaşık değil, hatta şaşırtıcı derecede basit. Mesela şöyle bir düşünelim. Uygun fiyatlı bir dönerci, herkesin kolayca ulaşabildiği bir yerde. Bir de üstüne çalışanlar samimi, güler yüzlü. E ne olur? Formül basit ama sonuç muazzam. İnsanlar resmen oraya akın ediyor. Niye? Çünkü olay hem cebe uygun hem de insanın içine siniyor. Ve işte tam bu noktada hikayenin en can alıcı kısmı başlıyor. Kopyala-yapıştır salgını. Yani o güzel başarının kaçınılmaz bir şekilde nasıl bir taklit dalgasına yol açtığını göreceğiz şimdi. Ah Türkiye bu döngüyü ne kadar çok yaşadı değil mi? Şöyle bir hafızanızı yoklayın. Bir ara her yerde o şatafatlı Osmanlı tulumbacısı dükkanları vardı. Hatırladınız mı? Ne oldu sonra? Pat! Her köşe başında bir lokmacı Ahmet, bir lokmacı Sultan belirdi. Peki sonuç ne oldu? Talep aynı kaldı ama dükkan sayısı patladı. E ne olacak? Hepsi açıldıkları gibi bir yıl geçmeden kapandı gitti. Aynı film farklı oyuncularla kahve sektöründe de oynandı. Birisi çıktı, ben kaliteli kahveyi uygun fiyata hem de yoldan geçen insana pratik bir şekilde satacağım dedi. Harika fikir. Ama birkaç ay sonra ne gördük? Her yerde yüzlerce coffee point, kahve durağı türedi. Sonuç yine aynı, pazar tıkandı, karlar buhar oldu, kimseye bir faydası olmadı. Bakın şunu unutmamak lazım. O ilk kişi fikrinin sahibiydi, diğerleri ise sadece onun birer yankısıydı. Şimdi bu sadece bizde oluyor diye düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Hayır, bu sadece bize özgü bir durum değil. Bu bütün dünyada tekrar tekrar işleyen küresel bir döngü. Ve işin en ilginç tarafı ne biliyor musunuz? Bu döngü o kadar evrensel ki farklı ülkelerde, tamamen alakasız ürünlerde bile tıpatıp aynı şekilde işliyor. Bakın mesela Amerika'ya dondurulmuş yoğurt furyası. Pinkberry diye bir marka çıkıyor, ortalığı kasıp kavuruyor. Sonra her köşe bir Red Mango, bir yoğurtla doluyor. Ya da Bubble Tea. Tayvan'dan çıkıyor, dünyaya yayılıyor ve bir anda her yer Tea Bubble gibi ruhsuz kopyalarla doluyor. Artisan Burger'ler de aynı hikaye. Five Guys gibi bir dev çıkıyor, sonra yüzlerce biz de el yapımıyız diyen taklitçi peşinden geliyor. Formül hiç değişmiyor. Önce bir kıvılcım, sonra her yeri saran bir yangın ve en sonunda da geriye kalan sadece küller.
Peki tamam, ne olduğunu anladık da asıl soru şu, neden böyle oluyor? Gelin şimdi işin nedenine odaklanalım. Fikirlerin ölüm döngüsü, yani taklit etmek neden kaçınılmaz bir şekilde çöküşü getiriyor? Aslında bu durumun bir adı var, kopyala yapıştır ticareti. Ve temeline indiğinizde bunun bir korku refleksi olduğunu görüyorsunuz. Yani girişimci diyor ki ben neden yeni bir fikirle risk alayım ki? Bak hazır tutmuş bir iş var, aynısını yaparım, garanti para. Ama işte o garanti sandığı yol pazarın anında tıkanmasına ve en sonunda herkesin kaybetmesine neden oluyor. Bu durumu belki de en iyi özetleyen söz şu olsa gerek: herkes aynı yöne koşar ve sonunda herkes aynı uçurumdan düşer. İşte taklitçiliğin kaçınılmaz sonu tam olarak bu. Burada aslında yeni bir şey yaratmakla var olan bir formatı kopyalamak arasındaki o derin felsefi farkı görüyoruz. Bakın, en kritik nokta şu: taklidin bir ruhu yoktur. Orijinali başarılı yapan o şeyden yoksundur. Gerçek bir girişim tohum gibidir. Toprağa tutunur, büyür, kök salar. Ama taklit, taklit bir virüs gibidir. Hızla yayılır ve sonunda içinde bulunduğu tüm ekosistemi çökertir. Ve bu kopyala yapıştır fırtınasının sonu hep aynı, beş basit adımla geliyor. bir. Fikir popüler oluyor. iki. Herkes ama herkes aynısını açıyor. üç. Pazar doyuyor, rekabet artıyor, karlar eriyor. dört. Müşteriler artık aynı şeyi görmekten sıkılıyor. Ve beş. O zincirler bir bir kepenk indirmeye başlıyor. Geriye ne mi kalıyor? Genellikle o ilk çıkan, o orijinal bir iki marka. Evet, durumu analiz ettik. Şimdi sıra sizde. Gelin bu konuyu biraz da birlikte tartışalım. Sizin bu döngü hakkındaki görüşünüz ne? Şimdi size doğrudan soruyorum. Siz bu kopyacı girişimcileri savunuyor musunuz? Yani ne yapsınlar, ticaret bu, risk almak istemiyorlar mı diyorsunuz? Yoksa hayır bu düpedüz kısa yoldan para kazanma hamlesi, yaratıcılık yok, bir şey yok diye mi düşünüyorsunuz? Ve bir soru daha, belki de en önemlisi. Bütün bu curcunanın sonunda sizce masadan kim daha karlı kalkıyor? O ilk fikri bulan, bütün riski alan orijinal girişimci mi? Yoksa o büyük dalgaya kapılıp giden kopyala yapıştır takipçilerinden biri mi? Evet, ne diyorsunuz? Bu kopyacı girişimcileri savunur musunuz? Yoksa onlara sadece kısa süreli bir para kazanma olayı olarak mı bakıyorsunuz? Peki sizce ilk girişimci mi daha çok kazanıyor yoksa kopyalayıp yapıştıran mı? Bu konuda ne düşündüğünüzü gerçekten çok merak ediyorum. Haydi düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın, hep birlikte tartışalım.